Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Yıldız ve Halit yeniden evlenecek mi? Umduğunu bulamayan Kerim'in yeni planları ne olacak? Zehra tasarruf etmekten vazgeçebilecek mi? Ender ve Şahika arasında neler yaşanacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. İhtişam, güzel kadınlar ve entrika. Özlem nihayet son buldu, Yasak Elma sevenleriyle buluştu. Dördüncü sezonun ilk bölümü olan yetmiş beşinci bölüm adeta bir nefeste bitiverdi. Dizimiz her sezon kendini yenilemeye ve izleyici kitlesini büyütmeye devam ediyor. Türkiye'nin Dallas'ında gelenek bozulmadı ve dizimiz yeni sezonun ilk gününe damga vurmayı başardı. Halit'in eski gücünü kazanması herkes tarafından sevinçle karşılandı ve Argun ailesi eski düzenlerine döndü. Halit'in amacı zor günlerinde ona destek olmuş olan Yıldız'ı geri kazanmak ve onunla yeniden evlenmek. Ancak Yıldız'ın aklı Kerim yüzünden oldukça karışık ve ne yapacağını bilmiyor. Kısa zaman içinde doğru kararı vermesi gereken Yıldız, Halit'in kendisine vaat ettiği zenginliği çok istese de kalbi Kerim'de takılı kalmış durumda. Bu sebeple Yıldız'ın karar vermesi çok kolay olmayacak. Kerim ve ortağı Mert, Halit'ten umduğu mevkiyi bulamasalar da pes etmeye niyetleri hiç yok. Kerim o çok istediği sağ kol olma hayalini kaptırdığı Ender'i artık rakip olarak görüyor. Kerim Halit'e alt etmek için Yıldız'ı yavaş yavaş işlemeye başladı. Yıldız farkında olmadan Kerim'in dediklerini yapmaya başladı bile. Fakat Ender Kerim'i yakinen takip edecek çünkü ona hiç güvenmiyor. Şahika ise sona çok yaklaştığının farkında. Kerim'le birlik olup Halit'e karşı oyun kurma planında olsa da Kerim onu pek dinlemeyecek. Geçen sezon sizlerle paylaştığımız bir diğer husus Zehra ve Mert yakınlaşması. Kerim Mert'i devreye sokarak ileriki bölümlerde izleyeceğimiz Zehra-Mert arkadaşlığı dikkat çekecek. Zehra yaşadığı zor zamanların etkisini atlatmakta zorluk çekiyor. Aldığı psikolojik destek yanında Mert'in arkadaşlığı Zehra'ya iyi gelecek ve Zehra kısa zamanda toparlanacak. Ender köşeye sıkışan Şahika'yı bitirmeye kararlı. Onun ailesinden ve şirketten uzak durması için her fırsatı değerlendirecek. Fakat her şeyini kaybetmekle karşı karşıya kalan Şahika ise tüm gemileri yakabilir. Bizlerden şimdilik bu kadar. Yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.